Evet çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz noktalama işaretleri. Ve biliyorsunuz nokta, ünlem, soru işareti, kısa çizgi gibi noktalama işaretlerini öğrendik. Ama artık 3. sınıf olduğumuz için bunların diğer görevlerini de öğreneceğiz. İlk olarak noktadan bahsediyorum. Birinci noktalama işaretimiz nokta. Nokta bildiğiniz gibi biten cümlelerin sonuna kullanıyoruz noktayı. Bir cümle bittikten sonra sonuna nokta koyuyoruz. Örneğin Ali yemek yedi. Bakın bu cümle bittiği için bu cümlenin sonuna nokta koyuyorum. Çünkü artık cümle bitmiş ve biz bu cümleyi anlıyoruz. Ama deseydim ki ben Ali yemek deseydim, yedi yazmasaydık o zaman cümle bitmemiş demekti. Bu yüzden sonuna nokta koymuyorduk. Bunu zaten biliyoruz biten cümlelerin sonuna nokta koyduğumuzu. İkinci görevi ise sayıları sıralarken, yani örneğin Ayşe yarışmada üçüncü oldu. Üçüncü. Bakın sayıları sıralama yaparken yanına nokta koyuyorum. Sıra sayılarını anlatırken. Üçüncü oldu. Ya da Ahmet sınavda birinci oldu. Ahmet sınavda birinci oldu. Birinci. Bakın yanına nokta koyduğumda bu şekilde okuyacağız. Ya da mesela 17, 17. Mesela şöyle diyebiliriz. Hastane sırasında 17. sıradayım. Sıra sayılarını anlatırken de nokta kullanıyoruz. Bir diğer görevine geçelim. Bir diğer görevi çocuklar tarihleri anlatırken önce tarih atarken öğretmenleriniz de tahtada yazıyor olabilir. Benim öğrencilerim bilecektir. Biz de her gün tahtanın sağ üst köşesine tarihi yazıyoruz. Önce günü yazıyorum. Daha sonra kaçıncı ayda olduğumu yazıyorum. Ve ardından kaçıncı yılda olduğumu yazıyorum. Ve aralarına nokta kullanıyorum. Mesela şu an yazdığımız tarih 12. gün, 10. ay ve 2020 yılında olduğumuzu gösterir. Yani tarihlerde de nokta kullanıyorum. Noktanın bir diğer görevi saatlerdir çocuklar. Örneğin şu anda saat 12'yi 15 geçiyor diye bu saati okuyabiliriz. Saatlerin arasına bazı yerlerde iki nokta koyduğunu görebilirsiniz. Bu yanlış çocuklar. Saatlerin arasına tek nokta konur. Saatlerde de Tek noktayı kullanırız. Noktanın bir diğer görevi ise çocuklar kısaltmalardır. Bazı kısaltmalarda nokta kullanılır. Örneğin doktor yazarken DR şeklinde kısaltma görürüz. Kısaltmanın sebebi daha kolay yazılması adınadır. Ya da hani yer kaplamaması için günlük hayatımızda karşımıza çıkabilir. DR doktor demektir. Ya da üniversite hocalarına profesör denir. Mesela onu da prof diye de kısalttıklarını görmüş olabilirsiniz. Nokta biten cümlelerin sonunda, sayıları sıralarken, tarihlerin arasında, saatlerin arasında ve bazı kısaltmalarda yer alır diyoruz. Gelelim virgül. İkinci noktalama işaretimiz ise çocuklar virgüldür. Virgül. Virgülü bildiğiniz gibi birbirine benzeyen şeyleri sıraladığımızda, yani görev olarak birbirine eş kelimeleri sıraladığımızda aralarına virgül koyuyorduk. Bu örneği hepiniz biliyorsunuzdur. Pazardan, pazardan elma, virgül, armut. Bakın aldığım meyveleri sıralıyorum. Armut, muz. Aldım diyeceğim. Buraya virgül kullanmama gerek yok. Çünkü sıraladığım meyveler bitti. Ve cümlem bittiği için de sonuna nokta koydum. Bu özelliği zaten biliyorsunuz. İkinci özelliğe geldiğimde, ikinci özellik de şudur çocuklar. Birbirine yani yan yana olan sıralı cümlelerin arasına virgül koyuyoruz. Örneğin sabah kalktım. Sabah kalktım. Sabah kalkınca ne yaparız? Eğer nokta koymuyorsam nokta da koyabilirim. Ama sıralı cümle yazmak istiyorsam virgül de kullanabilirim. Sabah kalktım. Ellerimi yıkadım. Bakın nokta yok burada. Virgül olduğu için diğer cümlede küçük harfle. Çünkü cümlelerimi sıralıyorum. Ellerimi yıkadım. Cümleyi bitirebiliriz. İstiyorsanız bunu daha da uzatabilirsiniz. Sabah kalktım virgül, ellerimi yıkadım virgül, yatağımı topladım virgül şeklinde en sonunda cümle bittikten sonra sonuna cümle koyarak cümleyi bitirebilirsiniz. Virgülün üçüncü görevi hitap kelimelerinde, örneğin bir mektup yazarken sevgili babacığım Hitap kelimelerinden sonra da çocuklar virgül kullanırız. Sevgili babacım, canım abicim, çeşitli örnekleri olabilir. Canım kardeşim gibi hitap kelimelerinden sonra da virgül kullanırız. Virgülün dördüncü görevi ise eğer bir cümle varsa ve uzun bir cümle ise cümlede işi yapan kişiyi ayırmak için kullanırız. Örneğin Eren canı sıkılınca resim yapmaya karar verdi. Çocuklar uzun cümlelerde cümlede işi yapanı belirtmek adına işi yapandan sonra virgül koyarız. Canı sıkılınca resim yapmaya karar veren kim? Eren. Bu yüzden Eren'den sonra da virgül koyuyorum. Virgülün görevleri 4 tanedir şu anda öğrenmemiz gereken. Bunlardan biri birbirine benzeyen kelimelerin arasına, eş görevli kelimelerin arasına virgül konur. Eğer cümlelerimi sıralarsam arasına virgül konur. Hitap yani seslenme ifadelerinden sonra da virgül konur. Ya da uzun cümlelerde eğer işi yapan kişi görmek adına işi yapan kişiden sonra virgül kullanılır. Geldik soru işaretine. Soru işareti çocuklar bence en kolay noktalama işareti. Eğer cümle bize soru soruyorsa sonuna soru işareti koyarız. Yani biz cümleye cevap verebiliyorsak o bir soru cümlesi demektir. Örneğin baban geldi mi? Bakın siz bunun cevap verebilirsiniz. Evet geldi, hayır gelmedi gibi. Bu yüzden bu bir soru cümlesidir ve sonuna soru işareti konur diyoruz. Halan evde mi? Bu bir soru cümlesi çocuklar. Yine sonuna soru işareti. Evet evde ya da hayır evde değil gibi cevap verebilirsiniz. Aynı zamanda çocuklar soru işareti ya da soru cümlelerinde bir kuralımız var. Mi, mu, mü, mı gibi soru ekleri, biz bunlara soru ekleri diyoruz. Çünkü bunlar olmazsa soru olmaz. Bakın baban geldi, halan evde gibi. Soru ekleri çocuklar her zaman cümleden ayrı yazılır. Bu kuralımı unutmuyorum. Soru ekleri her zaman ayrı yazılır. Ama oyun oynuyor mu? Tabii ki mu ayrı. Ama ben desem ki oyun oynuyor musun? Bakın çocuklar, soru eklerine eğer dışarıdan başka bir ek gelirse o zaman onları birleştiriyorum. Soru ekleri cümleden ayrı yazılır ama buna da başka bir ek gelirse bu birleşir. Mesela dersi Dinliyor musun diyeceğim. Yine birleşik yazıyorum. Soru ekleri cümleden ayrı yazılır her zaman. Ama soru eklerine gelen ekler de onlarla birleşir çocuklar.